Hepinize bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar İzmir Lego Store'a gidiyoruz. Bugün yeni çıkan Haziran setlerine bakacağız. Bugün yeni gelen yaz setlerine bakacağız. Temmuz'da da 3 set çıkacak ama ben Haziran setlerine bakacağım. Sonra belki store hakkında sonralarda video gelebilir ama şu anlık böyle yapacağız. Şimdi arkadaşlar birazdan yola çıkacağız. Orada tünellerde kamerayı açacağım ve de sizler arkadaşlar Hilltown yolculuğumuzda iyi seyirler diliyorum. Hadi başlayalım. Tüneller falan iyi hoş ha. Allah. Şimdi geldik. Hilltown'dayız. Şimdi üst kata çıkıyorum. Çok uzun zaman sonra beklediğim şey gerçekleşecek tabii. Şimdi beyler giriyoruz. Girdik. Mabedimizdeyiz. Şimdi setleri tanıtmadan önce alacağım. Setlere gidelim. Vallahi çok mutluyum. Evet bu. Ve de bunlar. Bugün bunları alacağız. Çok mutluyum. Şimdi önce şöyle yapalım. Önce bütün yerleri gezelim. Ondan sonra alalım polybag'leri. Polybaglerde daha gelmemiş. Hemen gezelim. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi burada Titanic en büyük ikinci Lego setimiz var. Ve de burada Yüzüklerin Efendisi tekrardan çıktı. Onun şeyi var. Burada kocaman bir biriğimiz var. Burada Home Alone seti var. Gayet güzel bir set. Burada Jazz Kulübü var. Burada Rivendell dediğimiz gibi Lord of the Rings seti. Yine en büyük set. En büyük set. Yani en büyük set Eiffel Kulesi ama Titanic ondan daha pahalı. Diğer türlü burada Back to the Future var. Altında Creator'ın mükemmel seti var. Onun altında Ghostbusters seti var. Onun altında gitar seti var. İsmini tam bilmiyorum. Sonra burada da Porsche 911 seti var. Police Station, Coliseum, Hogwarts Chateau mükemmel bir set. Çok iyi bir set. Bu yolun ismini unuttum. O yolumuz var. Pac-Man seti gelmiş. Pac-Man seti var. Çok iyi bir set yine bildiğimiz gibi. Buralarda bu neydi? Nintendo Switch seti var. Burada Dynamite Disco diye bir set var. İndirilmiş. Burada Winnie the Pooh seti var. Friends var. Ve en iyi bana göre Art seti var. Burada burası çiçek.
Böyle bitki teması. Loop Coaster seti var. Batmobile Tumbler var. Burada yine Art. Super Mario soru işareti kutusu var. Sonic. Bu şey Galaxy Explorer olması lazım. Aynen öyleymiş. Grand Piano var. Burada Super Mario'nun bu karakterini bilmiyorum. Bilmiyorum. Sonra Ideas uzay çağı hikayeleri var. Burada Taç Mahal var. Burada Star Wars setlerine giriyoruz. Burada mükemmel kafalar diyeceğim. Kafalar diye gerçekten kafalar da üstler. Büst değil. Ya işte o kafa setlerinden var. Mükemmel setler bunlar dediğim gibi. Böyle bakın altta da Star Wars setleri. Ben pek Star Wars bilmediğim için size bu konuda yardımcı olamıyorum. Diğer türlü burada çok iyi Star Wars setleri var. The Wing Star, bunu Beyinci Doktor'dan izleyebilirsiniz. Çünkü çok güzel bir video olmuş. Burada yine Star Wars setleri. Bilmiyorum. Bu yüzden pek sadece gösterip geçeceğim. Ki burada almak isteyen bir set varsa gelip gelmediğini buradan bakabilir. Bunu da tanıtmıştı galiba Övünç Hocam. Mükemmel bir set zaten. GTR. GTR değilmiş. Burada teknik setleri var. Çok çok ufalmış. Bildiğimiz Lamborghini var. Teknik uzay üssü gibi bir şey o. Sonra burada Monkey Kid'ler var. Ya Monkey Kid'i çok alan olmadığı için çok hızlı geçeceğim. Böyle şöyle. Beraber birazdan çok farklı şeylere bakacağız. Of. Monkey Kid'in setleri. Ve geldik asıl yerimize. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman bunlar yeni. O dediğim Dragons Rising setleri karşınızda burada. Ama şu an bunu almayacağım. Ama bunlar tabii ki de bu da listede var zaten, ben söylemiştim. Bunu almayacağım bugün. Şimdi mükemmel Heatwave Transforming Love Dragon. Sonra bunlar eski setler. Bunlar yeni ama bu ikisi eski. Burada Kai ve Ras'ın şeyi var. Bir arabası var. Nia'nın Samurai X robotu. Kristal Kral. Bu Lloyd'un büyük ejderhası ve de hepsi burada. Şöyle gösterdiklerim, hepsi tanıttıklarımın hepsi burada.
Burada Dojo Temple. Yine artı 4 setler. Burada çok beğenmediğim, yani önce çok beğenmediğim, ya hala pek ilgimi çekmeyen ama şu dikkatimi çekti. Sora'nın mech'i yok. Bak, Destiny's Bounty var burada. Zane'in arabası var. Ama Sora'nın yeni çıkan şeyi daha gelmemiş. Herhalde gelir o da çünkü daha kaç Haziran'ın 19'u, yani koca bir yaz var. Burada Zane'in yeni arabası. Bunu bugün City Market zaten çok hayvan gibi iyi set. Zaten bunları biliyorsunuz. Aa, senden hala kaldım ya. <laughs> Bu ha bak şey Imperium Dragon da varmış. Imperium demişim. Jane ejderhası ile Imperium Dragon, ay, Imperium Beatrix'in dövüş sahnesi. Dövüş aracı. Sonra buralara geliyoruz. Burada bunlar var. Bunlar yeni karakterler. Karakterler demişim yani. Bunlar yeni set dediğim gibi. Ben bunları da tanıtmıştım. Thanos'un eldiveni. Bu çok iyi set. Star-Lord kaskı, helmet ya. Star-Lord'un helmet'i Guardians of Galaxy Vol 3 seti. Burada diğer figür, yani büyük figürler. Burada Wakanda Forever seti. Böyle. Bu da burada daha küçük Marvel setleri. Thor'un çekici, Daily Bugle. Brick duvarına birazdan bakacağım. Brick duvarında iyi parçalar olabilir. Şimdi baktığımızda Super Mario setleri var. Sonra Super Mario'dan çıkıyoruz. Harry Potter. Şöyle. Creator. Çok iyi setler gelmiş. Gerçekten yani. Siz beni daha çok ninja gözü diyebilseniz de ben her temaya ilgi gösteririm. Her temaya bakarım. Burada Jurassic Park T-Rex seti var. Çok iyi bir setmiş. Beğendim. Burada şey var. Temple of Golden Idol Indiana Jones seti var. Ben bunu da tanıtımını izlemiştim. Gayet izlenmeli bence. Çok güzel bir set. Indiana Jones setleri gelmiş. Bu da Ray setleri. City Polybag'leri.
Şöyle burada City setleri ve City polybagleri devam ediyor. Çok iyi City setleri var. Friends setleri buraları. Ben dediğim gibi özellikle şu bölüm zaten baştan aşağı yeni setlerle dolu. Ya baştan aşağı derken tabii siz Eiffel'i falan saymayın. Eiffel çünkü daha yeni, daha bir yıl geçmedi üzerinde. Ama daha şunu fark ettim. Repton'lı Kai'nin, ya Kai'la Repton'ın polybag'i gelmemiş. Onlara da bakacağız. Bu Lightyear seti. Dots. Disney. Burası klasik. Burada kocaman Eyfel kulemiz var. Gayet güzel. Klasik büyük o kutuları. Dublo, Duplo, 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 Duplo. Bunlar tabii küçük arkadaşlarımız için. Duplo'nun yapım parçaları şeyi. Ve de mükemmel İzmir Kulesi arkadaşlar. Şimdi Pac-Man setine baktık. Pac-Man seti gayet güzel duruyor bu arada. Çok iyi. Burada hangi setlerimiz var? Burada ha tamam. Seinfeld seti var. Burada şöyle Disco Batman artı kendin yap karakterlerine daha baktığımız kadarıyla at şeyi gelmiş ama daha şey gelmemiş. Kimde? Arin'le Sora gelmemiş. Polybag olarak da daha şeyle o Raptor'la Kai'nin polybag gelmemiş. Şimdi tanıtımımızı gördük zaten. Her şeyi tanıttım. <clears throat> Şimdi sıra bunları almakta. Şimdi aldık arkadaşlar. Biraz daha store'u gezip buradan çıkacağız. Kataloglar gelmiş olması lazım. Hayır, hala gelmemiş. Şimdi buraya bakmadık. Bakmaya da yani şey, kendim figür yap kısmına bakmaya da gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü daha yeni ve yine ve mükemmel. Tüm o devrim setlerim bir kısmı alındı. Çok güzel oldu. Bir iki fotoğraf çekip şimdi çıkıyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.